Hı, nereye geldi? Neyse devam edelim. Şifre yeşil pembe sarı kırmızı mı? Hayır. Yeşil pembe sarı kırmızı. Şunu alalım abim. He. Playtime Co. Şu el grab pack. He. Adamı grab pack'i tak. He. Sonra ne oluyor? Ellerine koy. He. Bir şey çekebilirsin. Evet, bir şey çekebilirsin. Aynı şeyi niye tekrarlıyorsun oğlum? Evet. Küçük, sadece küçük objeleri çekebilirsiniz. Eğer insan çekersiniz, anasını ağlatırsınız. Evet. Çık sonraki. Ellerde elektrik yapabilirsiniz. Teşekkürler. Grabback'iniz hayırlı olsun. Playtime Co. Ne saçma la bu. Neyse. Ver bakayım eli. Hmm, güzel bir evmiş. Tamam, devam edelim. Tuttum. Ana, bundan bir şeyler açabiliyormuşum. Ee, tamam, bekliyorum. Herhalde biraz bozuk bunlar. Bozuk, bozuk abi, bozuk. Bu ne lan? Singi sagi, Huggy Wuggy. Oğlum ne güzel lan. Desin ki hak. Neyse ben devam ediyorum işime. Bu ne lan? Ver lan bana. Şuraya mı açıyor? Oğlum benim beyin var ya çok iyidir. Oğlum bak bu canlı olmasın lan. Eee tamam. Geçelim. Şu elektriği verelim televizyondan yaptığımız gibi. Heh, al. Bir dakika. Kugi. Lan şuradaki eleman nerede? Adı ne lan bunun? Ya düğmeye basma. Huggy Wuggy bin dokuz yüz seksen dört. He, bin dokuz yüz seksen dörtten oluşmuş. Hem de e, canlı. Oğlum bak bunlar adamları deney yapmasın lan. Neyse biz yolumuza devam edelim.
Bu ne lan? O ne lan, oradan bir el geçti. Oğlum bak o az önceki eleman olmasın lan, yani Huggy Wuggy. Tamam ben gidiyorum. Oğlum burası neresi? Oğlum bak burası terk edilmiş bir yer olmasın lan. Aldım, alacağım, alacağım. Alayım mı lan? Heh, aldım. Ee, bu ne? Yeşil bir şey var. Bunları mı toplayacağım şimdi? Bu ne lan? Burada raflarda bir şey var. Alayım. Herhalde bitti. <gasps> Süper güç! Acaba bizim eleman ne yapıyor şu anda? Bu ne lan, bronz mu? Ben bunu reklamından görmüştüm. Huggy Wuggy Playtime Co. Oğlum burada tiyatro şey olmuş anasını satayım. Adamlar adamları kemiriyorlarmış bu oyuncaklar. Bak bu eleman inşallah beni yemez. Yerse aga ben artık bittim. Yani ben bittim artık. Hayatım bitmiş oluyor yani. Adamlar zaten tek lokma diyor. Bir yarısını ısırıyor, iki, iki ısırıklı adam yiyor. Ya bunlar da ne bozukmuş ya. Neyse devam edelim. Çok geç atışıyorlar böyle. Burası neresi lan? Allah Allah. E tamam ben bunu aldım. Hoppa. He, aynısını mı yapacağım? He, bastım. Ee, ben buraya hızlandıracağım. Aha, burası neresi acaba? İnşallah bizim eleman çıkmaz buradan. İnşallah yani. Hadi bakalım. Bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Allahu Ekber. Ananı ana. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben bunu yapa yapmadan geçmeyeceğim. Tamam. Arkadaşlar. Ee, ben bunu alıyorum abim. Ver bana.
Allahu Ekber. Oldu iyi. Bu sefer oldu. Az önce salak gibi aşağı düşmüştüm de. Neyse. Lan nereye gidiyor? Oğlum grafikin de şeyi var zaten. İp, ip olduğuna göre süresi de var adamın. Adamın. Arka. <gasps> Uçma gücü. Hadi. Yapabilirim. Aa, nereye gidiyorum? Tüm her şeyi bitirdikten sonra fabrikaya yeniden döner. Sen kimsin lan? Esmerci mi? Esmerci mi? He. Abi bir para versene, tamam dur vereyim. Helal güçler. Ve bizim elemanın sonu olur.